İkinci önümüze çıkan sistem ise komünizmdir. Dedik ki insanlık beşeri ideolojiler icat ediyorlar. Bakıyorlar kapitalizmin meyvesi zararlıdır. Zararlı bir meyveye karşı bir ilaç üretmeye çalışıyorlar. Bu ilacı da eşit sermaye, herkes istediği gibi kazansın. Ee, bu kazanmış olduklarını devletin sermayesine aktarsın ve devlet sermayesinden de eşit bir şekilde insanlara verilsin diyor. Peki bunun neticesinde ne oluyor? Murat kardeşimiz günde on saat çalışıyor. on saat çalışıp normalde bin lira elde edecekken o bin, bin liranın devlet kasasına aktarıldığını görüyor. Soner abi günde beş saat çalışıyor. beş saat çalışıp beş yüz lira elde edecekken o beş yüz liranın devlet kasasına aktarıldığını görüyor ve devletin de onları o parayı geri iade ederken yedi yüz elli yedi yüz elli verdiğini görüyor ve bu şekilde bir adaletsizliğin gerçekleştiğini izliyor. O zaman ne diyor Murat kardeşimiz? Yahu ben enayi miyim? Ben bin lira çalışıyorum. bin liralık iş yapıyorum. Adam beş yüz liralık çalışıyor. Sonra da ikimiz oturup aynı ekmeği paylaşıyoruz diyor. Dışarıdan baktığında kabı güzel duruyor. Çikolatanın kabı güzel, süslü. Ama içinde yediğin zaman insanın midesine ağrı veren bir lezzet meydana geliyor. Niye böyle? Çünkü insan hedefler doğrultusunda çalışan bir bireydir. İnsana bir şey hedefletirsin, o hedefi elde ettirmek için de ondan gayret beklersin. Şöyle desek, çalışan da çalışmayan da herkese cennet cennete girer deseydi Allah, bu insanlar namaz kılarlar mıydı? Herkes cennete girecek. O zaman benim hacca gitmemin bir anlamı kalmadı. Herkes cennete girecek. Sabahtan akşama kadar aç kalıp oruç tutmam mahiyetini yitirdi. İnsanda adalet diye fıtri bir duygu var. Ne istiyoruz bizler? Ne kadar emek gösterdiysek o kadar elde edelim istiyoruz. Emeksiz bir şekilde biri bir şey elde ettiğinde ona da kalben buğz ediyoruz. Ben senelerce çalıştım, mücadele, gayret verdim, on liralık bir değer elde ettim. Adam evinde yattı ya da benim çalışmamın onda birini sergiledi. O da on liralık bir değer elde etti. Ne yapıyoruz? Fıtri olarak bu noktada ona buğz ediyoruz ve bu durumun gerçekleşmesini kendimize zulüm olarak addediyoruz. Komünizm de tam olarak bu anlattığımız sistemin hayata geçmesidir. Kabı güzel, herkes eşit olacak. Herkes aynı ekmeği yiyecek. Herkes aynı arabayı binecek. Herkes barınma ihtiyacını bu şekilde karşılayıverecek diyorlar. Ama insandaki fıtri duyguların üstünü örtüyorlar. Nitekim dağılan Sovyetler Birliği komünizmle yönetiliyordu. Peki başarıyı elde edebildiler mi? Edemediler. Lenin dediğimiz kişi Ee, bu sistemi ikame etti. Netice olarak da belli bir dönemden sonra çalışacak doktor bulamadı. Ülke dışından doktor ihraç etti. Doktor olabilmek için bir insan on on iki saat ders çalışabilmesi gerekiyor. Adam madem aynı parayı kazanacak, madem aynı toplumda statüyü paylaşacak, niye günde on on iki saat çalışıp kendini heder etsin? Niye fazladan mesai gösterip de Murat'ın yattığı yerde Ercan büyük bir gayretin içine girsin? Allah ne diyor? Herkes çalıştığına karşılık, elde ettiğine karşılık rehindir diyor. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte olduğunu söylüyor. O yüzden cennette de bir tane kat var demiyor. Cennetin de katman katman olduğunu söylüyor. Bu insandaki çalışma hırsını teşvik eder ve insanın bu noktada değer üretmesini teşvik eder. O yüzden fıtratla çelişen komünizm de çöktü gitti. Belli bir dönem sonra doktor bile bulunmadı. Doktor da ülke dışından ithal edilmesi gereken biri durumuna geldi. İki sistem de başarısızlığını gösterdi.